Merhaba arkadaşlar. Bugün çok katlı otopark yaptık. Bak burada da şey var.
Neyi var orada da oğlum?
Burada da şey köprüsü.
Tahta köprüsü var değil mi? Evet arkadaşlar, bugün Çağan babasıyla birlikte çok katlı otopark yaptı. Tahta köprü yaptı. Şimdi arabaları çekecek. Hadi başlayalım. Bak başladık mı hemen park etmeye?
Hı?
Aferin sana. Oo, yeşil monster. İnşallah köprüyü yıkmaz. Eyvah, dikkat et. Evet. Biraz köprüyü oynattık ama. Monster çok güçlü bir araba değil mi oğlum?
Aha.
Şimdi sırada ne var oğlum?
Polis arabası.
Evet.
Viyu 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 viyu.
Köprümüz yıkılmasın diye de tutuyoruz. Evet. Evet. Orası doldu mu? İstersen bir alt kata yap. Köprüyü bir alt kata al. Şimdi sırada küçük arabalar mı var? Ay göremedim. <laughs> Oğlum. Geliyor musun park etmeye? Evet. O da oradan park ediyoruz. Küçük arabalarımızı da ikinci kata park ediyoruz. İstersen çok geriye götürme. Alman zor olabilir. Evet, Çağan bütün arabalarını park etmeye çalışıyor. Köprüyü bir alt kata al oğlum. Evet, şuradan götür şimdi.
Orası yaş arabanın evi.
Olsun, orası da olabilir.
Buraya götüreceğim.
Öyle mi? Tamam. İnişlerini çok merak ediyorum Çağan.
Hı?
Nasıl inecekler çok merak ediyorum. Tamam. Başka arabamız var mı?
Var burada.
Onu da ekle bakalım. Gönder. Hepsini yukarıya mı park ettin? Ama öyle yaparsan bak otoparkımız yıkılacak. Küçük arabaları bir alt kata. Evet. Evet, aynen öyle. Bence oraya park edelim.
Köprümüzü çıkarttın mı oradaki köprümüzü?
Ha?
Oradaki köprümüz bak orada duruyor. Yan tarafa koydum bak.
Burada duruyor.
Heh, onu diyorum işte.
Bunu mu?
Hayır oğlum.
Bunu mu?
Şunu diyorum. Hı, tamam. Evet, arabalarımız bitti mi? Tamam o zaman şimdi bakalım. Nasıl inecek merak ediyorum. Allah! Arkadaşlar. Woo! Monster. Allah! Takla atarak geldi. Vosvosumuz geliyor. Sırada Vosvosumuz var. Oo, çok güzel geldi. Şimdi yarış arabalarında sıra. Evet. Tamam o kadar. Aa, <laughs> tekrar çek. Tamamdır. Biraz ön tarafa doğru getir. Aa, kaza yaptı. Hemen köprüyü tutmam lazım. Çabuk ol.
Ne?
Düşüyorlar. Otoparktan düşüyor. Köprüsünü koy bakalım oraya. Hayır şunu.
Ya.
Şunu koyacaksın. Evet, şimdi sırada küçük arabalarımız var. Onlar köprüden inecek. Evet. Köprümüzü düzeltelim. Evet. Tamam. Otobüsümüz geliyor şimdi. Köprümüz biraz oynuyor. Allah, devrildi yine köprümüz.
Anne, bu devrilince burada dursun. Yangıncıyı hemen getiriyor.
Tamam, önce köprüden indirelim onların hepsini. Orada bir tane daha araba var bak. Gördüm işte. Orada araba var. Hemen onu da köprüden indirmelisin.
Ama burada yetişmiyor ki.
Yetişir yetişir, köprüyü oraya tak. Onu mu alacaksın oraya?
Sen de kaza yap.
Hadi bakalım.
Cidden.
Hadi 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 çabuk ol. Yalnız kaldı orada. Çabuk indirelim. Hop, onu da indirdik.
Arkadaşım gel.
Bir tane daha mı varmış yoksa orada? Bırak. Bırak oğlum. Evet. Evet. En üst kata bir tane bir daha yapalım. En üst kat çok eğlenceliydi Çağan. Arabaların hepsini en üst kata alsana. Evet evet, aynen aynen öyle. Arabalarını getir. Heh, şöyle yaparsak tamamdır. Önce küçük arabalardan mı?
Başlayalım.
Hepsini oraya park edin bakalım.
Başlayalım mı?
Efendim?
Başlayalım mı biraz?
Orasını tutmaz. Daha sonra belki bantlayabiliriz. Evet. Hayır, yukarıya koy. Hepsini yukarıya yerleştirelim oğlum.
Önce
Yukarıya yerleştirelim anneciğim hepsini. Oh, <laughs> ne oldu?
Ya sınırlarımı bozmasana.
Arabalar mı sinirlerini bozdu?
Hayır, sen sınırlarımı bozuyorsun. Sınırlarımı bozunca sinir oluyorum.
Sinirlerini bozunca sinir oluyorsun. Ben ne yaptım ki sana? Ay çok yaşa.
Bu da Monster otobüsümüz. Bu da yarış arabası. Bu da bunun adını bilmiyorum ama evet.
Ona da yarış arabası diyelim.
Tamam.
Tamam. Şimdi önce hangisi inecek köprüden Çağan? Hangisi uçacak? Monster mı? Sarı şimşek mi? Hadi bakalım. Allah, Vosvos da sırada bekliyor. Evet. Köprümüz yıkıldı. Evet oğlum. Oo, sırada Monster'ımız mı var? Monster yine takla atarak indi aşağıya. Sırada polis arabamız var.
Hemen çabuk gidin. Burada yangın var.
Evet.
Yangın var burada. Yangın olacak birazdan.
Çabuk, yangın çıkacak. Hemen tahliye etmemiz gerekiyor.
Anne.
Bütün arabaları indirdik mi?
Anne bu polis ama bu itfaiye gelmesi gerek. Dur hemen itfaiye getireyim.
Tamam, çabuk ol.